Selam D I Y meraklıları. Hiç mütevazi tornavidanın bugünkü vazgeçilmez alet haline nasıl geldiğini düşündünüz mü? Hadi gelin bu küçük ama güçlü aletin büyüleyici hikayesine dalalım. İlk olarak bir tornavida tam olarak ne işe yarar? Vidaları sıkmak veya gevşetmek için tasarlanmıştır. Ancak etkisi ev tamirlerinden uzay teknolojisine kadar birçok sektörde hissedilir. Düşünsenize. İlk tornavidalar on beşinci yüzyılda Avrupa'da ortaya çıktı. Şunu hayal edin, şövalyeler zırhlarını ve ilk makineleri tahta saplı metal uçlu tornavidalarla monte ediyorlar. Tam bir gizli kahraman, değil mi? Şimdi hızlıca sanayi devrimine gidelim. Bu dönemde çeşitli tornavida türleri doğdu. Başlangıçta sadece düz uçlu tornavidalar vardı. Ancak yirminci yüzyıla gelindiğinde yıldız uçlu Phillips, Alyanlem ve yıldız tornavidaları Torx ortaya çıktı. Her birinin kendine özgü bir kullanımı var. Bugün elimizde bir sürü tornavida çeşidi var. Düz uçlular en eski ve en basit olanları. Yıldız uçlular daha iyi bir kavrama sağlar. Alyan anahtarlar altıgen vidalar için mükemmeldir. Ve yıldız tornavidalar yüksek torklu işlerin üstesinden gelir. Peki en güçlüsü hangisi? Ve elektrikli tornavidaların yükselişini de unutmayalım. Bu harika aletler, inşaat ve otomotiv endüstrilerinde manuel çabayı azaltarak işi hızlandırıyor. Devrim niteliğinde bir değişiklik. Tornavidasız bir dünya düşünün. Elektronik cihazların ve arabaların montajı bir kabus olurdu. Bu mütevazi alet, mühendisliğin sessiz bir kahramanı. Peki, sizce en kullanışlı tornavida hangisi? Aşağıya yorum bırakın ve daha büyüleyici hikayeler için abone olmayı unutmayın.